Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Babul mef'uli li eclihi. Evet, mensubatlardan mef'ulun lehu konusuna geldik. Bu mef'ulun li eclihi bir diğer ismi mef'ulun lehudur. Bir diğer ismi mef'ulun min eclihidir. Yani bu şekilde toplamda 3 tane ismi var. Kale ve huve, mef'ul lehunun tarifini yapıyor. El ismu bir isimdir. Mesela örnek üzerinden gösterelim. Kame Zeydun, Zeyd ayağa kalktı. Peki niye ayağa kalktı? Sebebi nedir? İclalen li Amrin. Amr'e hürmeten ayağa kalktı. Amr'e saygı amaçlı. İşte bu iclalen mef'ulun lehudur. O fiilin gerçekleşme sebebini anlatan mensup bir isimdir. Bakın el ismu gördüğünüz gibi mastar isimdir. İclalen mastardır, isimdir. El mensubu ve mensuptur. Bak iclalen. O ellezî ve öyle mensup bir isim ki yüzkeru zikredilir. Beyanen açıklayıcı olarak zikredilir. Yani açıklamak amaçlı zikredilir. Neyi açıklıyor? Lisebebi vuku'il fi'li. Fiilin gerçekleşme sebebini beyan etmek amaçlı zikredilen mensup isme mef'ulun li eclihi denilir. Kâme Zeydun mesela bu iclalen zikrediyoruz. Bu kâme fiilinin gerçekleşme sebebi nedir? İşte amre hürmet içindir. Yani ayağa kalkmış. Evet. Ve kasattuke başka bir örnek. Seni kastettim, sana yöneldim. Niye? İbtigâe ma'rufike. İyiliğini umduğum için. Yani bu sebepten dolayı ibtigâe mastardır ve mef'ulun lehudur kasattu için. Bu mef'ulü lehu hani bazı şartları var. Bir mastar olacak. Gördüğünüz gibi ecelle yücillu iclalen, ibdaga yebtagi ibtigaen mastar olarak gelir. Efendim söyleyeyim, öncesinde zikreden fiilin illetini zikreder. Yani o fiil niçin gerçekleşmiş, onun illetini beyan eder. Ve fiilin faili ile bu mastarın faili aynı kişidir. O kıyamlı yapan Zeyd'dir. O amre hürmet gösteren de iclal yapan o da yine Zeyd'dir. Bak faal de birdir. Bak mastardır. İllet beyan ediyor, sebebini beyan ediyor. Bir de fiil ile bu mastarın, yani amil ile mastarın ikisinin failleri birdir. Bir de zamanları da bir olacak. Yani vakit aynı vakitte. Kıyam hemen iclal aynı anda gerçekleşiyor bak. Vakitte birdir. Evet. <clears throat> Vakitte birdir. Bir de amil de işte bu Zeyd'in amili kamedir. İclal'in amili de yine kamedir. İşte bu şartlar yerindeyse o zaman bu iclalen yani mef'ullehu olabilir. Mef'ullehu'nun şartları bunlardır. Bir de bu mef'ullehu kullanış şekli var. Böyle iclalen tenvinli kullanılır. Yani idafesiz, mudaf değil, eliflam yok. Böyle de kullanılabilir. Böyle durumda yani mesela nasb olması daha çok tercih ediliyor. Kasattuke ibtigâe ma'rufike. Bazında böyle mudaf olarak kullanılır. Mudaf olarak kullanıldığında li ibtigai de diyebilirsin, ibtigae de diyebilirsin. Yani bunu mansup okuyabilirsin. Hani bazen harfce de illet anlamını bildiren harfce de zikredebilirsin. Li ibtigai ma'rufike de diyebilirsin. Müstevi de eşittir. Bazen de eliflamlı kullanılır. Onu burada örnek vermemiş. Mesela darabtu zeyden et-te'dibe. Evet, et-te'dibe. Orada lit te'dib de okuyabilirsin, et-te'dibe de okuyabilirsin. Eliflamlı olduğunda mecrur olması, harfi celle mecrur olması daha güzeldir. Daha çok tercih ediliyor. Evet. Şerha geçelim. El mef'ulu li eclihi ve akulu el mef'ulu min eclihi. Bu el mef'ulu min eclihi ve yukalu denilir ki el mef'ulu li eclihi vel mef'ulu lehu, böyle hepsi denilir. Huve bu mef'ul min eclihi fi istilahin nuhati, nahu alimlerinin teriminde, onların istilahında şu anlama gelir. İbaretun anil ismil mansubi. Mansub isim demektir. Demek mef'ul lehu ne demektir? El ismi bir isimdir. El mansub mansub bir isimdir. Anil ismil mansubi. Ellezî o mansub isim ki yüzkeru zikredilir beyanen açıklamak için lisebebi vuku'il fi'li. Fiilin gerçekleşme sebebini beyan etmek için zikredilen mansup isimden ibarettir. Şimdi biz burada isim dedik. Ve kavluna el ism, isim dememiz yeşmelu kapsıyor es-sariha. Sarih ismi de kapsıyor vel muevvele bih. Ve vel muevvele bis sarih yani ve sarih tevilinde olan ismi de kapsıyor. Yani o isim ister sarih bir isim olsun, ister muevvel bir isim olsun fark etmez yani. Evet. Ve la budde gereklidir fil ismillezî yeka'u mef'ulen lehu, mef'ul leh olarak vakı olan isimde lazımdır. Min en yeştemi'a fihi hamsete umurin. Beş şeyin toplanması gerekir. Yani bir isim mef'ulun lehu olduğu zaman onda beş şey toplanması gerekir. Beş şeyin olması gerekiyor. El evvelu birincisi en yekune masdaran, mastar olması gerekir. Mesela o iclalen örneğine biz demiştik ki mastardır. Ve sen ikincisi en yekune kalbiyen, bir de kalbi bir kalbi olması gerekir. Yani hani azalarla olan bir şey olmaması gerekir. Mesela iclalen bu hürmet göstermek kalpte gerçekleşen bir şeydir. Ve da ibtiga ummak, hani iyiliğini umduğum için diyor ya, ibtiga marufke, o da kalple alakalı olan bir şeydir. Yani normal bu azalarla alakalı olmaması lazım. Mesela diyelim el, dil ile ilgili olmaması lazım. Mesela kıraeten okumak bu dil iledir. Veya da diyelim darben bu vurmaktır, el ayak vesaire. İşte bu tarz olmayacak ha. En yekune kalbiyen. Zaten söylüyor kalbi ne demek? Ve ma'na kevnihi kalbiyen, kalbi olmasının anlamı ella yekune, olmaması gerekir. Dalen, delalet etmemesi gerekir. Ala amelin, bir amele, min a'malil cevarihi. Azalardan gerçekleşen bir amele delalet etmemesi gerekiyor. Kel yedi ve lisani. Evet, el ve dil gibi azalardan gerçekleşen bir amele, bir işe delalet etmemesi gerekiyor. Misli kıraat ve darb. Bunlar gibi olmaz. Bunlar mef'ul lehu olmuyorlar. Ve thalithu üçüncüsü en yekune illeten, sebep olması gerekir. Lima kablehu, ma kablindeki o fiil için sebep olması gerekiyor. O amilin gerçekleşme sebebi nedir? Onu beyan etmesi gerekiyor. O illet olacak bu mef'ul leh adı üzerinde. Ve rabi'u dördüncüsü en yekune olması gerekiyor. Muttahiden ma'a amilihi fil vakti. Amiliyle birlikte bir olacak. En yekune muttahiden bir olacak. Ma'a amilihi. Amiliyle birlikte bir olacak. Fil vakti vakit. Yani amilinin vaktiyle kendisi vakti aynı olacak. Mesela kame Zeydun, o kıyamla iclalen li amr, amra tazim her ikisi aynı anda gerçekleşiyor. Aynı vakitte. Vel hamisu beşincisi en yettahide bir olacak o mef'ul lehu ma'a amilihi, amiliyle bir olacak fil faili. Bu sefer faalleri bir olacak. Faal bir olacak. Mesela o kameyi gerçekleşen Zeyd'dir. O amra tazimi gerçekleşen de yine Zeyd'dir. Her ikisinde faalleri birdir, yani faal bir olacak. İşte bu şartları barındıran bir mef'ulü leh o zaman mensup olur. Ve misalul ismil müstecmi'i li hâzihi şuruti.
Bu şartların hepsini tamamını barındıran isme örnek te'diben örneğidir. Min kavlike şu sözündeki te'diben bu bütün saydığımız beş şartı barındırıyor. Nahu darabtu ibni, oğlumu dövdüm. Peki niye dövdüm? Hemen bakın sebebini beyan ediyor. Diyor ki te'diben, yani edeplendirmek için. Bu te'diben bakalım bütün şartlar yerinde mi? Evet. Te'diben mastardır. Te'diben kalple alakalıdır. Edeplendirme. O te'diben bu ile amil yani darabtu faaller birdir. İkisini edeplendirme yapan da darbe yapan yine mütekellimdir. Ve aynı vakitte hem dövme hem edeplendirme o aynı vanda gerçekleşiyor. Vakit de birdir. Yani bütün şartlar yerindedir. Fe innehu mastarun. Bak bu te'diben mastardır. Ve huve kalbiyun. Bir de kalbi alakalı bir şeydir. Niye? لِأَنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَعْمَالِ الْجَوَارِحِ. Yani azalarla gerçekleşen bir iş değildir. Ve huve illetun lidarbi. Ve oğlunu dövmesinin illetidir, sebebidir te'dib. Ve huve muttahidun ma'a darabtu fi zamani. Darabtu yani amil ile zamanda ortaktır. Bir de ve fil faal eyden, bir de faalde de ortaktır. Evet. Ve kullu ismin, ne kadar isim varsa, istevfa yani istekmele, tamamlamış olan ne kadar isim varsa, hâzihi şurute, bu saydığımız beş tane şartı tamamlayan ne kadar isim varsa, yecuzu fihi emrani. Onda iki şey caizdir. Nasb da okuyabilirsin, harfi cerle cer de edebilirsin. Bir, en nasbu, nasb caizdir. Onu mansup okuyup mef'ul leh yapabilirsin. Vel cerru, o harfi cerri onu cer de edebilirsin. Vel cerru bi harfin min hurufil cerri. O harfi cerden bir tanesi ama o harfi cerler ki eddalleti ala ta'lili, illet bildiren yani sebebiyeti ifade eden harfi cerden bir tanesiyle de mecrur da yapabilirsin. Mesela kellami. Hani sebebiyet bildiren harfi hangisi? Mesela kellami, lam örneğin. İkisi de caizdir. Ha. Ve biz demiştik üç şekilde kullanılıyor. Hangisi daha çok tercih ediliyor? O mesele değişiyor. Bakın mesela darabtu ibni te'diben. Bakın elif lam var mı? Te'diben de yok. İdafe edilmiş mi bu te'diben? Yok. O zaman burada nasb tercih ediliyor. Te'diben okumak tercih ediliyor. Azınlık olarak li te'dibin böyle harf celle de olabilir. O azdır ama. Fakat bu te'diben eğer ki idafe edilseydi kendisinden sonra te'dibe hulukihi mesela olsaydı, böyle idafeli olsaydı o zaman müsteviydi. Te'dibe olabilirdi. Li te'dibi harfi celle de olabilir. Bu ikisi de müstevidir, eşittir.
Fakat eliflamlı olsa et te'dib, o zaman harfi cer daha çok tercih ediliyor. Lit te'dibi. Bu tercih ediliyor. Li de et te'dibe nasb az olur o zaman. Evet. Ve'lem, bil ki enne lil ismi lezi yeka'u mef'ulen li eclihi, mef'ul lehu olarak vakı olan isim için selase halatin, üç hal vardır. Ya eliflamlıdır, ya idafelidir, o ya da ikisi de yoktur. El ula birincisi en yekune muhternen bi el. Eliflamlıdır. Mesela et te'dib. Bu durumda cer tercih ediliyor. Nasb azdır. El-thaniyetu ikincisi en yekune mudafen, idafe edilirse mesela örneğin ibtigâe ma'rufike, az önceki verdiğimiz örnek. Bu durumda tesavi vardır. Yani eşittir. İster nasb ister cer fark etmiyor, eşittir. El-thalisetu üçüncü halet en yekune mücerreden min el ve min idafeti. Eliflamsız ve idafesiz. Yani eliflamdan arınmış ve idafeden arınmış olacak. Bu gibi durumda mesela te'diben eliflam da yok, idafe de yok. Burada nasb tercih ediliyor. Harfi celle de gelebilir ama o azınlıktır. Zaten şimdi söyleyecek. Ve fi cemi'i hâzihil ahvali. Bu saydığımız her üç halde hepsinde de yecuzu fi en nasbu, nasb da caizdir. Vel cerru bi harfil cerri, harfi celle cer de caizdir. İlla ancak şöyle bir şey var. Ennehu yani şe'n şöyle bir durum var. Kad yeteraccahu bazen tercih ediliyor. Ehadul vecihini. İki şıktan bir tanesi tercih ediliyor. Nasb ve cerden bir tanesi bazen tercih ediliyor. Ve kad yesteviyani fil cevazi. Bazen de caizlikte eşittirler. Her ikisi de eşittir. O da olabilir, o da olabilir. Hangisinde ne tercih ediliyor, o hangisi istivalık var gösterdik. Eğer eliflamlı olsa et te'dib, o zaman cer tercih ediliyor. Eğer ki mudaf olsa tesavilik var, eşittir. İster cer ister nasb fark etmiyor. Eğer ne idafe ne de cer ikisi de yoksa o zaman te'diben nasb tercih ediliyor. Bahsediyor. Fe inkâne şayet olursa muhterinen bi el, eliflamlı olsa mesela et te'dib, o zaman fel ekseru fihi, onda çoğunluk olarak en yücerre bi harfi cerrin, harfi cerle mecrur olacak. O harfi cer ki dalin ala ta'lili. Yani sebebiyet ifade eden harfi cerle mecrur olması tercih ediliyor. En çok olur. Nehu darabtu ibni, oğlumu dövdüm. Bak lit te'dibi, eliflam var. Lit te'dibi. Bu şekilde tercih ediliyor. Ama ve yakillu azdır. Nasbuhu mansup olması azdır. Yani et te'dibe o azdır.
Ama ve inkâne mudafen, bu sefer eğer idafe edilirse, mudaf olursa, yani kendisinden sonrakine idafe edilirse o zaman tesavi var, eşitlik var. Caze caizdir, hem de cevazen mütesaviyen, eşit bir şekilde caizdir. Yani cer de olması, nasb olması ikisi eşittir. Caizdir en yücerre bil harfi, harfi cerle onu cerde yapabilirsin ve en yunsabe mansup da kılabilirsin, mensup da olabilir. Her ikisi de caizdir. Nahu mesela örneğin zurtuke seni ziyaret ettim. Mehabbete edebike, edebini sevdiğim için, sen o güzel edebinden memnun olduğum için seni ziyaret ettim. Bu muhabbete mef'ullehtir ve edebiye idafe edilmiş. İdafeli olarak kullanılmış. Bak muhabbeti de okuyabilirsin. Zurtuke li muhabbeti edebike harfi cerde kullanabilirsin. İkisi de eşittir yani ya. Ama o inkâne mücerreden min el, eliflamdan arınmış olsa ve min idafeti, idafeden de arınmış olsa o zaman fel ekseru fihi çoğunluk olarak en yunsabe mansup olunur. Nahu kumtu iclalen. Bak eliflam yok. İdafe edilmemiş. O zaman mansup olması tercih ediliyor. İclalen lil üstâzi. Ve yakilu cerruh bil harfi. Harfi celle mecrur olması ise bu azdır yani ya. Yani şöyle kumtu li iclalin lil üstâzi. Bu ise azlıktadır yani ya. Vallahu a'lem. Evet. Böylelikle mef'ulleh konusu da bitti. Geldik mef'ulun ma'ahu konusuna geldik. Onu da inşallah bir dahaki dersimizde işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.